Arkadaşlar merhabalar. Kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün size her şeyiyle beraber program nasıl hazırlanır bunu anlatacağım. Burada bir sürü şey kullanacağız. İşte grafikler kullanacağız. İnfografiklerden size nasıl bir ilerleme kat etmeniz gerekiyor bunları anlatacağız. Daha önce duymadığınız <laughs> terimlerden bahsedeceğim. Çünkü Türkiye'de maalesef bunlar pek bilinmiyor. Nasıl bir çalışma programı yazılır? Bunun üzerine bir eğitim de yok zaten. Şimdi videoya geçelim. Bu videoyu sonuna kadar izle. Program yazma hakkında her şeyi öğreneceksin. Arkadaşlar öncelikle şöyle başlayalım. Bu MAS nedir? Bunu konuşacağız birazcık. Bu Milet Akademi Çalışma Sistemi'ne bizim kısa olarak verdiğimiz bir isim. Milet Akademi Çalışma Sistemi birçok öğrencinin bugüne kadar toplanmış verileriyle sadece bizim kendi koçluğumuzdaki öğrenciler dışında da öğrencilerden birçok kurumdan aldığımız verilerle inceleyerek ilerlediğimiz ve oluşturduğumuz bir sistem aslında. Tamamen verileri analiz ederek nasıl bir ilerleme kat ederse daha verimli olacağını bilimsel metotlar üzerine bir ilerleme kat ederek bunu geliştirdik aslında ve birçok yerde de ileride göreceksiniz bunu. Nasıl bir çalışma programı olduğunu, nasıl bir ilerleme metodu olduğunu göreceksiniz ve çok da işinize yarayacak, emin olun. Şu an çok kafanız karışmasın. Ben bunları anlatıyorum ama anlattığımda çok zaten mantıklı bir şekilde kafanıza oturmuş olacak. Şimdi şuna geçelim. Arkadaşlar bu programı anlatmadan önce birkaç tane bilmemiz gereken terimler var. Bunlar öncelikle parametreleri anlatacağım. Parametreler şöyle, siz mesela bir program yazarken bu haftalık olabilir, günlük olabilir, aylık olabilir. Bir program hazırlarken belli şeyleri kısıp belli şeyleri arttırmanız lazım. İşte bunlar o parametreler oluyor. Mesela programın yoğunluğu. Programın yoğunluğu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bir gün içinde matematik ve fizik çalışmak daha yoğun olurken bir yandan yani Türkçe çalışmak ve sosyal çalışmak aslında daha az yoğun olabilir. Bu yüzden programın yoğunluğunu belli şekilde ayarlamak sizin günlük veriminizi arttıracaktır. Hacim, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Çözdüğünüz test sayısı ya da haftalık olarak bitirdiğiniz konu sayısı, ilerlemeniz olarak görebilirsiniz hacmi. Bir de sıklık. Bu da sıklık da şöyle, hani herhangi bir dersi ne sıklıkla çalışıyorsunuz? Yani haftada 5 gün mü deneme çözüyorsunuz? İşte 3 gün mü deneme çözüyorsunuz? Ya da işte 5 gün mü matematik çalışıyorsunuz gibi bir de sıklık olacak. Onun dışında bizim programlarımızda kesinlikle kullandığımız tekrar ve halihazırdaki konuları bitirdiğimiz bu ödevlere verdiğimiz isimler var. Bunlar da rutin ödevler ve dinamik ödevler. Rutin ödevleri şöyle açıklayayım ben size. Siz mesela konuları bitirdiniz herhangi bir dersten. Mesela bu ne olabilir? TYT'nin bazı derslerinden konuları bitirdiniz diyelim. Sizin artık rutin ödevleriniz olmuş oluyor. Bu rutin ödevler nedir? Denemeler. Çünkü siz sınavda direkt olarak deneme olarak, hani o sınavda deneme olarak karşınıza çıkacağı için mesela matematikten 40 tane soru çıkacak. İşte kümelerden çıkacak soru sayısı belli. İşte geometriden çıkacak soru sayısı belli. Elbette değişebilir ama hani belli bir oranda çıkıyor. Bu şekilde sınavda maruz kaldığınız için bu yüzden tekrarı da en iyi şekilde yapma yönteminiz elbette denemeler olacak. Bu yüzden konuları bitirdikten sonra öğrencilerimize bizim de verdiğimiz rutin ödevler var. Biz de bu ödevlere rutin ismini veriyoruz. Yani bu da şöyle aslında deneme ödevleri olmuş oluyor. Mesela Türkçeyi bitirirsin, Türkçe denemesi çözersin. Matematiği bitirirsin, matematik denemesi çözersin gibi. Onun dışında dinamik ödevler. Dinamik ödevler de şu. Siz mesela hiçbir şey, yani sıfırdan başlıyorsunuz. TYT Türkçe'ye başladığınız zaman TYT ödevleri, orada işte TYT Türkçe'ye başladığınız konuları ilerliyorsunuz. Gün gün birer ikişer tane konu işte eriterek bitirmeye çalışıyorsunuz. Ya da işte TYT konularını bitirmiş olabilirsiniz. AYT üzerinden ilerliyor olabilirsiniz. O işte konu ilerlemesi, hani bir kere yapıp büyük ihtimal bir daha yapmayacağınız ödevlere de dinamik ödevler diyoruz. Mesela örnek verebilirim. Bir tane öğrenci düşünelim. TYT'yi bitirmiş. AYT matematikten de belli konuları çalışıyor. Onun rutin ödevi ne olacaktır? Bir TYT denemesi olacaktır. Bir TYT denemesi çözdükten sonra da işte atıyorum pazartesi günü için bu herhangi bir örnek. Dinamik ödevlerde de ne yapabilir? AYT matematikten atıyorum fonksiyonlar ya da işte trigonometri gibi bir konuyu o gün çalışıyor olabilir. Bunun gibi bir örnek verebiliriz. Arkadaşlar bazı terimleri öğrendik. Size ben hazır program da vereceğim. Şimdi bunlar belki aklınızı <laughs> karıştırıyor olabilir birazcık ama hiç merak etmeyin. Hazır program da göstereceğiz. Örnek grafikler de vereceğiz ki bunlar üzerinden kendi programınızı nasıl hazırlarsınız çok iyi bir şekilde görebileceksiniz. Şimdi size terimlerden bahsettim. İşte sıklık, hacim, yoğunluk bunlardan bahsettim. Tabii ki bu herkese göre değişebilir. Bazı insanlar vardır, özel durumları olabilir. Yani belli çalışma düzenleri olabilir. Siz Türkiye derecesi hedefi olan, işte Türkiye birinciliği hedefi olan bir öğrenciyseniz ve 11. sınıfta bile çok çalışmanız gerekiyorsa okey. Ama ben bu videoyu normal insanlar için yapıyorum. Çok aslında toplumun çoğunluğu için yapıyorum. O yüzden bu parametreler çoğu insan için, aslında sınava hazırlanan öğrencilerin %80'i 90'ı için geçerli. Şimdi şöyle bahsedelim. Bu sıklık dediğimiz şey işte haftada kaç gün çalışacaksınız aslında ya da ya şöyle de denilebilir. Haftada hangi dersi kaç gün çalışacaksınız gibi bir şey de söylenebilir ama 11. sınıfken ben çok fazla kendinizi yormanızı tavsiye etmem. Özellikle mesela hafta sonu tatiliniz varsa eğer okulla beraber işte eğer özel ders ya da herhangi bir kurs merkezine gitmiyorsanız ki bence gitmeyin. Fazla vakit kaybedeceksiniz. Hafta içi okulla beraber işte bir yandan çünkü zaten AYT konularına da başlamış oluyorsunuz. Onları dersi derste öğrenip bir şekilde işte biraz da kendiniz çalışma yaparak iyi bir şekilde, çok iyi bir şekilde götürebilirsiniz. O yüzden ben 11. sınıfken 4-5 gün, 12. sınıf veya mezunsanız da 5-6 gün tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle diyeceksiniz hani ya işte 7 gün çalışmayacak mıyız? Arkadaşlar 7 gün çalışmayın. Hani eğer siz burada 6 gün çalışıyorsanız gerçekten hedefinize çok uzaksınızdır. 6 gün çalışabilirsiniz. 6 gün çalıştığınız zaman o 7. günü neden tatil yapıyoruz biliyor musunuz? Yani ben hatta biz öğrencilerimize program hazırlıyoruz. Onlara diyoruz ki işte atıyorum herhangi bir günü belirliyoruz. Ona özel bir gün işte o günü tatil yapıyoruz. Diyoruz ki atıyorum pazar günü mesela bugün. Eğer ödevlerini bitiremezsen pazar günü bitirmek zorundasın. Şimdi ona da değineceğim zaten. Hani günü gününe görevini tamamlaman gerekiyor. Nasıl telafi edersin gibi. Ama şöyle bir şey, siz eğer o günü tatil verirseniz kendinize kalan 6 gün verimli çalışmanızı aslında garanti altına almış oluyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir şey. Hani kendinize bir ödül vermek, o gün hiçbir şeyle ilgilenmemek ama gidip de yani kafanızı açacak böyle saçma sapan şeylerle ilgilenmeyin. Yani gidip de mesela atıyorum <laughs> aranız kötü olan biri varsa ya da sizi sürekli strese sokan biri varsa gidip onunla hani tartışmayın. Yani mesela ailenizle vakit geçirin ki belki aileniz de sizi strese sokuyor olabilir. Bu arada stres videomuz var. Onu da mutlaka izleyin ki sınav döneminde stresinizi nasıl kontrol edeceğinizi bilebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Bugün aslında kitap açmayın. Yani o bir gün gerçekten kitap açmazsanız, kalan 6 günde verimli çalışırsanız kendinizi çok daha verimli bir şekilde çalışıyor göreceksiniz. Onun dışında çalışma hacmine gelelim. 11. sınıfken bu 3-4 saatken, yani 2-4 saat de olabilir aslında günlük çalışmanız. Yani çok fazla abartmanıza gerek yok. Yani zaten sınava bayağı var. Hedefinizde dediğim gibi hani çok Çok üst derecede bir hedefiniz yoksa yani. Ya işte ben hedefim Türkiye birinciliği diye bir hedef olmaz, onu söyleyeyim yani. Hani ne olur mesela şöyle bir hedefiniz olabilir. Yani Boğaziçi'nde yani elektrik elektronik okuyabilirsiniz. Hani o da en zaten tepe olur galiba. İşte Koç'ta işletme okumak istiyor olabilirsiniz ya da işte Cerrahpaşa'da tıp okumak istiyor olabilirsiniz. Yani ilk bine girdiğiniz zaman tamam yani. O yüzden aslında sizin hedefinize göre çalışmanız çok doğru olacaktır. Yoğunluktan bahsedelim. Yoğunluk şöyle, hani bu yoğunluk mesela başta da bahsettim birazcık, hani derslerin mesela matematik ve fizik çalışıyorsanız o çok yoğun bir gün olur. Ama siz matematikle beraber Türkçe çalışıyorsanız daha böyle o kontrol edebileceğiniz bir yoğunlukta olur. 11. sınıftayken bu yoğunluğu günde 1-2 derste sınırlarken 12. sınıftayken rutin tekrarlarınız olacak. Az önce rutin ödevlerin ne olduğundan bahsettim. Konuları bitirmişsinizdir ve deneme çözüyorsunuzdur. Rutin tekrarlar. En iyi tekrar deneme ile yaparsınız. Bunun zaten videosunu yaptık. Onu izleyebilirsiniz. Deneme çözdüğünüz zaman birçok derse, birçok konuya farklı şekilde maruz kalıyorsunuz. Ve işte atıyorum mesela bir TYT denemesinde bütün TYT konularını görebilirsiniz. Hani karşınıza çıkabilir. Tabii ki bir denemede bütün konular yok ama bütün konular karşınıza çıkabilir bu şekilde ve 1-2 soru şeklinde, bazı konular 5-10 soru şeklinde karşınıza çıkabilir. Burada bütün dersleri çalışıyorsunuz ama dinamik olarak dinamik ödevlerinizde 1-2 dersi geçmemenizi tavsiye ederim. Zaten burada dersleri tek tek çalış olayına değineceğim. Yani bizim çalışma programımızda şu çok çok önemli. Biz mesela TYT Türkçeyi bitirmeden TYT Matematiğe geçmiyoruz. Şimdi bu bazı insanlara çok işte ya sıkılmaz mıyız, işte mantıksız değil mi gibi şeyler söyleyecekler. Biliyorum ama bunun hakkında bir video gelecek. Video anlatacağız ve bilimsel olarak yani gerçekten biz odaklandığımız zaman neden daha doğrusunu öğreniyoruz. O aşmamız gereken eşik ne? Yani birçok konuya değineceğiz. İşte nöroplastisite gibi konular var. Çok detaya da girmek istemiyorum ama onun detaylı videosu gelecek. Bundan hemen sonra çekeceğiz. Onu da birkaç hafta içinde yayınlamış oluruz. Onu da mutlaka izleyin. Dersleri neden tek tek çalışmalısınız? Yani Türkçeyi bitirdikten sonra matematik. Matematiği bitirdikten sonra işte TYT fen. İşte fenden sonra sosyal. Onun ardından AYT'ye başlamak neden daha mantıklı? Çok daha iyi anlayacaksınız. O videoyu bekleyin. Şimdi bu dersleri tek tek çalışma olayını birazcık daha açayım ben. Şimdi önünüze bir tane tasarım gelecek. Bu tasarımda size göstereceğim. Türkçeyi bitirdikten sonra Türkçe denemesi çözüyoruz. Ki işte mesela Türkçeyi bitiriyoruz. Ardından Türkçe denemesi çözüyoruz. Türkçe denemesi çözerken bir yandan matematiğe başlıyoruz. Ve matematik bittikten sonra matematik denemesi çözüyoruz. Ondan sonra fene başlayacağız. Mesela Türkçe denemesi, matematik denemesi çözüyoruz ve fen derslerini çalışıyoruz. İşte TYT fen gibi. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar hem iyi bir şekilde tekrar etmiş oluyorsunuz hem de konuları odaklı bir şekilde bitirmiş oluyorsunuz. Yani ben görüyorum ya bazı arkadaşlar böyle karışık kuru yemiş alır gibi sanki ders çalışıyor. Yani <laughs> hiç mantıklı değil arkadaşlar. Yani bunu ya ben sıkılıyorum işte ya arkadaşlar ne zaman sıkılırsanız, ne zaman odaklanırsanız yani o eşiği aşmaya çalışıyorsunuz ya. Ne zaman o eşiği aşarsanız o zaman öğrenmeye başlıyorsunuz. O yüzden hani böyle ya ben sıkılıyorum birçok dersi çalışayım işte ya o zaman 10 tane ders koy. Yani hani bütün dersleri aynı. Hepsini 20'şer dakika çalış. Tamam mı? Şey yani sıkılmıyorsun ya. Ya bir de şunu anlamamız lazım. Hani ben şunu anlayamıyorum. Diyor ki öğrenciler ya hocam bunu nasıl eğlenceli hale getirebiliriz?
<laughs> Ya bu eğlenceli olmayacak. Bir kere bunu bir anlamanız lazım. Hani ders çalışmak hiç sınavdan sonra şöyle bir şey gördünüz mü mesela? Hani adam sınava girmiş, kazanmış, neyse işte yazın açmış böyle TYT matematik soru bankasını, böyle soru bankası çözüyor. Ya böyle bir şey gördünüz mü hiç? Vallahi açıkçası ben rastlamadım. Hani ya ben mesela ara sıra kendimi geliştirmek için olasılık soruları çözüyorum. Ama yani bunun <laughs> şeyle TYT matematikle falan alakası yok. Dediğim gibi herkes sıkılıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. O yüzden buna alışmanız gerekiyor. Bunu bir kafanıza yazın. Programınızı haftalık hazırlamanız gerekiyor. Buradaki parametreleri düşünerek programınızı haftalık hazırlarsanız mesela bu nedir? Ben bu hafta işte Türkçe'ye başladım. Mesela sıfırdan başlıyorsunuz. Örnek vereyim. Sıfırdan başlıyorsunuz. Ben örnek programla koyacağım ki hani programı anlayabilin diye. İşte rutin kısmı olacak, dinamik kısmı olacak. Bunları görebileceksiniz. Türkçeden başlıyorsunuz diyelim. Haftalık programınızda ne olur? Mesela Türkçeden işte dil bilgisi konularının yarısını bitireceksiniz bu hafta. Onları yazdınız falan filan. Bunları yazın bir. Hani bir haftada ben kaç konu bitirebilirim, bunları bir yazın. Ondan sonra günlere dağıtın. Yani ne olabilir? Mesela aslında şöyle bir deftere siz şey yaparsınız. Hani günlük yapacağınız şeyleri yazarsınız. Bir hafta boyunca yapacağınız şeyleri yazarsınız. Küçük not kağıtları var. Küçük not kağıtları işte post-it olabilir. İşte bunlara mesela yapacağınız şeyleri, o hafta yapacağınız şeyleri günlere dağıtırsanız ve yaptığınız ödevlere de şu şekilde çizik atarsanız çok daha böyle kendinizi hani disipline edebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü orada bir done, yani bir görev bitirdiğinizi hissediyorsunuz. Disiplin videosunda da bundan detaylı bahsedeceğim. Dopaminle alakalı. Ama burada da küçük bir özet geçeyim. Siz küçük bir kağıda yazıp üstünü çizdiğiniz zaman hani o görevi gerçekten bitirdiğinizi hissediyorsunuz ve çalışma azminiz de gerçekten çok küçük de olsa artıyor. Bu yüzden programınızı haftalık hazırlayın ve bu haftalık olarak günlere dağıtın. Günlere dağıttıktan sonra da baktığınız zaman hani o işi parçalara ayırmak. Şimdi koskocaman mesela TYT matematik var. Hani bunu bir anda bitiremezsiniz. Mesela diyelim ki işte 120 testlik bir TYT matematik kitabından bahsedelim. Siz bunu hemen bitiremezsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, mesela 24 günde işte günde 5 test çözseniz biter. Yani ben günde 5 test çözmek elbette kolay geliyor ama bir anda kitabı açıp mesela kocaman kitabı hani bir anda ben bunu bitireceğim deyip de başlamak çok daha zor geliyor. Bu yüzden hani küçük küçük aslında bunu parçalara ayırmak ve günlük yapmak çok daha hani hem beyninizi kandırıyorsunuz yani bu açıdan günlere dağıtmak sizi çok daha böyle planlı bir şekilde ilerlemenizi sağlayacaktır. Onun dışında mesela diyelim ki başladığınız programınıza işte pazartesi, salı, çarşamba şeklinde gidiyorsunuz. Çarşamba tamamlayamadınız. Hani bir olay oldu diyelim. İşte aslında burada ben diyorum ya 5-6 gün çalışın. Neden 5-6 gün çalışın dediğim şey bu aslında. İlla ki bir şey oluyor. Mesela tatil verirseniz tatili kesin yaparsınız. Ama bir görev yazdığınızda kendinize yani 5 gün çalışmanız gerektiğinde o 5 gün bazen 4 gün olur. Yani aksayabilir bir şekilde. Bunu tamamlamak zordur, disiplin işidir. Bu yüzden yapacağınız şey şu. Mesela çarşamba günü dediğim gibi bir şey oldu, yapamadınız. Pazar gününü genelde haftanın sonunu boş bırakırsanız tatil günü olarak programınızı kaydırırsınız. Mesela ne olur? Çarşamba günü yapacağınız şeyi perşembe, perşembe günü yapacağınız şeyi cuma yapabilirsiniz. Böylece pazar gününe kadar çalıştığınız zaman şu maddeyi de gerçekleştirmiş olursunuz. Burada da şunu yazmıştım. Günü gününe tamamla. Tamamlayamıyorsanız telafi edin. Mutlaka telafi edin. Yoksa program çünkü şöyle arkadaşlar, sizin çalışmanız bir merdiven çıkmak gibi. Yani ikinci adımı çıkıyorsunuz, üçüncü adımı çıkıyorsunuz, dördüncü adımı çıkıyorsunuz.
Eğer siz 3'ü çıkmadan 4'ü çıkamazsınız. Yani o yüzden mesela konu konu ilerlerken de bu şekilde. Hani bütün dersler için de böyle. Siz eğer sıkıntı yaşıyorsanız hani atlayarak gidemezsiniz. O yüzden mutlaka bunu kendinize alışkanlık olarak edinin. Yani programınızı aksayabilir. Bir gün aksayabilir. Herkes, hani hepimiz insanız. Mutlaka olağanüstü bir durum olabilir, sıkıntı olabilir. Ya da tembellik de etmiş olabilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka haftanın sonunda o haftalık hacmi tamamlamaya çalışın. O zaman sizin için çok çok daha verimli olduğunu göreceksiniz. Son maddemiz, önce konuları bitir, ondan sonra branş denemesi çöz. Bu çok çok kilit bir nokta. Zaten o az önce ekrana da getirdiğim tablolar. Orada da zaten hani konu olarak dersleri tek tek bitirirken, dersleri bitirdikten sonra branş denemesi çözmeniz çok çok önemli. Yani gerçekten. Yani mesela diyelim ki Türkçeden bitirdiniz, Türkçe ya da matematik olabilir mesela. Matematiği bitirdiniz, TYT matematiği bitirdiniz, çalışıyorsunuz. Hani diyelim ki 15 net yapıyorsunuz, 10 net de yapabilirsiniz, önemli değil. Deneme çözdükten sonra, o branş denemelerini çözdükten sonra o da yanlış ve boş sorularınızı kontrol etmek sizi zaten çok çok ileriye atacaktır. Ve her denemede aslında ileriye gideceksiniz. Hani bazen hani bir ilerleme grafiği olsa diyelim mesela hani bu şekilde ilerliyor, çöküyor, yukarıya gidiyor. Hani şöyle bir grafik yok arkadaşlar. İlerlerken işte direkt yukarıya doğru bir grafik yok. Bunu bir anlamanız lazım. Hani direkt böyle çıkamazsınız. Ama siz eğer o yükselişleri, düşüşleri anlayışla karşılayabilirseniz, hani psikolojinizi buna hazırlarsanız full TYT denemesi çözerken de buna çok daha iyi alışacaksınız. Çünkü yani bazen netiniz düşebilir. İşte bilmediğiniz yerden gelir. O gün modunuz düşüktür. Uykunuzu tamam alamamışsınızdır. Bilmediğiniz <laughs> yerden gelmiştir gerçekten. Bunlar sıkıntı olabilir. Bu yüzden bazen de iyi gününüzde olabilirsiniz. Kolay bir deneme olabilir, zor bir deneme olabilir. Çok farklı sonuçlar gelebilir. Bu yüzden bunlara hazırlıklı olun. Yani ortalama netinizi düşünün. Yani son 5 denemedeki ortalama netiniz sizin aslında sınavda kaç net yapacağınızı da gösteriyordur yani. Yani sınavda da çok farklı bir şey yapmazsınız ama ya bir deneme olur, çok kolay olur. Mesela sen ortalama 90 net yapıyorsundur. Bizim öğrencilerimizde de oluyor. İşte bir deneme geliyor, işte 103 yapıyor. Mesela diyor ki ya hocam süper falan. Ben de diyorum ki hemen buna çok sevinme. Hani bir sonraki denemede 80 de yapabilirsin. Birazcık bunu anlamak lazım. Hani bu grafik direkt böyle olmaz. İnişli çıkışlı dönemler mutlaka olacaktır. Branş denemesi bu çalışmamızda çok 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 önemli. Yani kesinlikle siz herhangi bir dersin konusunu bitirdiğiniz zaman programınıza rutin kısmına kesinlikle ekliyorsunuz. Rutin kısmına kesinlikle ekliyorsunuz ve o dersi bitirdikten sonra mutlaka mutlaka haftada en az 2 tane 3 tane o dersten deneme çözüyorsunuz. Hani mesela bütün TYT konuları biter. 2-3 tane full TYT denemesi çözersin. Mesela Türkçe bitti. Daha matematiğe geçmediniz diyelim mesela, örnek veriyorum. TYT için söylüyorum. Türkçe denemesi çözmek zorundasınız. Türkçe bittikten sonra matematik çalışırken. Böylece hem iyi bir tekrar sağlamış oluyorsunuz, hem unutmamış oluyorsunuz, hem de bir yandan odaklı bir şekilde matematiği çalışabiliyorsunuz. Şöyle bir şey, ben bir yandan TYT bitireyim, bir yandan AYT bitireyim, işte hepsini aynı anda çalışayım, işte şunu da çalışayım, bunu da çalışayım. Arkadaşlar bu kesinlikle bir odaklanma söz konusu olmadığı için verimsiz olacaktır. Lütfen hani bunu bir deneyin. Bir deneyin. Sadece deneyin. Hani biz bir sürü öğrenciye denedik ve kendimiz de denedik.
Baktığımız zaman çok daha aslında verimli oluyor. Yani sadece bu sistemi düzgün bir şekilde anlamanız ve uygulamanız, doğru şekilde uygulamanız lazım. O zaman çok fazla verim aldığınızı zaten kendiniz de göreceksiniz. Arkadaşlar mesela diyelim ki haftalık programınızı hazırlıyorsunuz. Bunu nasıl hazırlayacaksınız? İşte günlük ödevleriniz ve benzeri bunları dağıtma gibi şeyler. Birazcık bundan bahsedeceğim. Mesela diyelim ki arkadaşlar örnek bir arkadaşımızı düşünelim. Bu arkadaşımız çok da ileriye gitmiş olmasın. TYT çalışıyor daha diyelim. Mesela Türkçe çalışıyor. Türkçeyi bitirmiş. Matematiği bitirmiş. İşte sırayla gidiyor. Ve bunların tekrarını yapıyor. Neyle yapıyor? Rutin ödevlerle. İşte dinamik ödevler var bir de. İşte şimdi ne yapıyor? Türkçeyi bitirdim, matematiği bitirdim. İşte fiziğe geçeceksin. İşte fene geçeceksin. Fizik, kimya, biyoloji şeklinde çalışacaksın. Fizikten de konuları yazdım. Bunlar daha da aşağıya gidebilir. Ama diyelim ki birkaç tane konu var işte bu hafta bitireceği. Bu hafta dedik ki işte ben şu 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 konuları bitirebilirim. Kendinizi en iyi siz tanırsınız. Yani ben size 5 tane konu bitirin desem yani bilemem, yani sizi tanıyamam. Kendinizi en iyi siz tanırsınız ve program yazarken bunu bilecek kişi de sizsiniz. Yani kendi disiplininizi, odaklanmanızı çok daha iyi biliyorsunuz. Kaç tane konu bitireceğinizi az çok kestirebilirsiniz. Yani diğer insanlardan daha iyi kestirirsiniz. Bu yüzden bunları kendiniz belirlemeniz daha mantıklı olur. Şimdi diyelim ki işte Türkçeyi, matematiği bitirdi dedik. Bunları dağıtacağız. Mesela nedir? Bu hafta, bir haftada mesela ben şunu öneririm. Yani herhangi bir dersi bitirdikten sonra minimum 2-3 tane branş denemesi yazın. Full TYT'yi bitirin. En az 2-3 tane TYT denemesi yazarsınız tekrar için. Ama bu arkadaşımız sadece Türkçe ve matematiği bitirmiş. O yüzden Türkçe için 3 tane, matematik için de 3 tane deneme yazacağız. Mesela Türkçe için denemeleri mesela pazartesi, çarşamba, cumaya yazabiliriz. Aynı güne de matematiği yazabiliriz ama diyelim ki dağıtalım. Hani mesela matematiği de salı, perşembe, cumartesiye koyabiliriz. Rutin ödevlerimizi dağıttık haftanın belli günlerine. Şimdi dinamik ödevler var. Mesela dinamik ödevde birinciyi mesela kuvvet ve hareketi diyelim ki 2 gün ayırdık. Kuvvet ve hareketi bitirmek için. Bunun için de mesela şu kısma kuvvet ve hareketi yazabilirsiniz. Hani ne yazarsınız? Hani şimdi ben buraya işaret koydum. Tabii ki baştan sona yazmadım. Ama siz mesela günlük programınızı hazırlarken işte buraya işte pazartesi gününe atıyorum kuvvet ve hareket fizik, işte salı gününe ısı ve sıcaklık gibi. İşte salı belki bitmez ısı ve sıcaklık daha uzun bir konu. Belki salı ve çarşambaya ısı ve sıcaklık şeklinde yazıp bunları haftanın belli günlerine dağıtmanız gerekiyor. Rutin ödevleri de aynı şekilde, dinamik ödevleri de aynı şekilde. Ama ben şunu öneririm. Mesela rutin ödeviniz var tamam. Ama bunları mesela ya 3 tane bu hafta 3 tane Türkçe denemesi çözmem lazım. 3 tane matematik denemesi çözmem lazım deyip hani pazartesi mesela 3 Türkçe, 3 tane matematik de çözmeyin hani. Bunları dağıtmanız daha faydalı olacaktır sizin için. İşte farklı günlerde çözmeniz daha mantıklı olacak. Yani en yapacağınız şey şu olsun. Mesela en yapabileceğiniz mesela Türkçe matematiği aynı güne yazarsınız. Onun ardına küçük bir konu çalışması, dinamik ödev yazarsınız. Onun ardından salı günü daha büyük bir dinamik ödev olur. Çünkü deneme yok o gün gibi. Bu şekilde bir çalışma yapılabilir. Örnek program, bu şekilde programınızı günlere dağıtabilirsiniz. Haftalık olarak yapacağınız şeyleri de rutin ve dinamik şeklinde bu şekilde ayırıp yazmanız sizin çok faydanıza olacaktır. Onun ardından zaten haftaya dağıtmak da çok kolay oluyor. Birkaç tane örnek program da vereceğim size zaten. Oradan göreceksiniz hani nasıl program yazdığımızda bu şekilde hani Milet Akademi çalışma sistemiyle MAS'la beraber çalıştığımız zaman nasıl bir ilerlememiz olacak. Bununla ilgili birkaç örnek program vereceğim ben zaten.
Onları incelersiniz. Kendi programınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Emin olun, sabrederseniz, doğru şekilde uygularsanız çok daha verimli olduğunu kendiniz göreceksiniz zaten. Ücretsiz bir sürü deneme videomuz var. Deneme videolarımızın altında deneme analiz çizelgemize bakabilirsiniz. TYT'yi bitirdikten sonra bu çözdüğünüz rutin ödevlerinizi, yani denemelerinizi analiz edebilirsiniz o analiz tablosu üzerinden. Bunun üzerinden ki şimdiki değineceğim şey, konuları biz bu şekilde dinamik olarak çalışıyoruz. Bu konuların ismine YKÇ diyoruz. Yani nedir bu? Yüzeysel konu çalışması ismini verdiğimiz konuları aslında birazcık daha ilk etapta çalıştığımız şekilde, hani ilk defa konuları çalıştığınız zaman bu şekilde çalışıyorsunuz. Hani bir konuyu bir kere çalışıp hani tamamen %100 bütün soruları doğru yapacaksınız diye bir şey yok. İlk çalışmamıza biz yüzeysel konu çalışması ismini veriyoruz. Ama şöyle bir şey, bu konu çalışmasıyla iş bitmiyor. Yani biz mesela diyelim ki Türkçeyi, matematiği burada bitirdik. Tamam, okey. Ama dinamik ödevlerde fizik çalışıyoruz. 2 gün sonra bu çözdüğünüz denemelerde belli konularda sık yanlış yapacaksınız. Mesela nedir? Bu olasılık olabilir. Matematik için olasılık olabilir. İşte Türkçe için dil bilgisinden belli konular olabilir ya da paragraf olabilir. Bunları ne yapacaksınız? İşte onun içinde biz şu ödevleri, hani bu analizleri yaptıktan sonra tabii ki bu geçerli. Yeterli analiz olmadan elinizde, yani yeterli deneme çözmeden bunu bilemezsiniz. Bunun ardından yapacağınız şey programınıza ara ara eksikliklerinize göre EKÇ, yani eksik konu çalışması eklemeniz gerekiyor. Bunları da haftanın belli günlerine dağıtacaksınız. Mesela tamam fizik ödevlerini yazdınız. İşte tamam Türkçe denemelerini pazartesi, salı, pazartesi, çarşamba, cuma şeklinde dağıttınız. Matematikleri dağıttınız. İşte mesela diyelim ki matematikten sürekli yanlış yaptığınız bir konu var. Mesela kümeler sürekli yanlış yapıyorsunuz. Üst üste işte çözdüğünüz 2-3 denemede de yanlış yapmışsınız. O zaman bir tane de buraya işte kümeleri tekrar niteliğinde eksik konu çalışması yazmanız gerekiyor. Aslında bu eksik konu çalışması da sizin çalışma veriminizi çok arttıracak. Çünkü bu yeterli analiz yapmadan bunu bilemezsiniz. Birçok şeye değindik. Birçok örnek program da gösterdik. Videoya ekrana geldi. Çalışma sistemimizin genel grafiğini de gösterdik. Kabul ediyorum birazcık farklı. Bunun sebebi Türkiye'de maalesef bu alanda hani yeterli şekilde hani bir ilgi gösterilmiyor. Yani program görüyoruz. Yani ya mutlaka aklınıza geliyordur. Saçma sapan şey. Adam mesela şöyle yapmış. Haftalara dağıtmış konuları. Diyor ki çalış. Ya <laughs> böyle bir program olabilir mi? Hani saçma sapan şeyler yani anlayacağınız. Buraya kadar izlediyseniz hani gerçekten çok teşekkür ederiz. Mutlaka mutlaka bize destek olmak istiyorsanız, yani çünkü bakıyoruz yani videoyu izleyenlerin çoğu abone olmayan insanlar. Mutlaka abone olun, beğeni atın. Beğenmiyorsanız dislike atın ki hani biz yanlış yolda olduğumuzu bilelim. Yorumlarınız olursa, beğenmediğiniz bir nokta olursa eleştirilerinizi yorum atın ki biz bunlardan haberdar olalım ve kendimizi geliştirebilelim. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay.